Aylin Hanım. Yolunda gitmeyen bir şey mi var? Bir dakika canım. Ben bir babamı arayayım. Ha. Alo babacığım. Dönüş. Serdar, hani bana haber verecektin? E birlikte gelecektik buraya. Vallahi Aylin Hanım daha fazla üzmeni istemedim. Ya yapma böyle dönüş lütfen. Ne yapayım Serdar? Son zamanlarda ikiniz de birbirinize karşı çok gerginsiniz. Daha fazla tartışın istemedim. Ya senin tedavin konusunda biraz sabırsız davranıp üstüne gittim, hepsi bu. Canım ben seni anlıyorum. Ama Aylin Hanım elinden gelenin en iyisini yapıyor zaten. Neden ona düşmanıymışsın gibi davranıyorsun? Ya yok. Düşmanı değilim merak etme. İyi tamam. Ama lütfen daha fazla üzme kadını. Tamam. Dönüşüm. Babamla konuştum şimdi. Ve? Haberler evet. çok güzel. Tedavi işe yarıyor. Gerçekten mi? Yani korktuğum şey de olmadı. Muhtemelen bir iki haftaya kemoterapiyi sonlandıracağız. <laughs> e, bu müthiş bir haber. Çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde. Gerçekten çok sağ olun. Sadece benim değil. Sen de çok güçlü bir savaşçı çıktın. Bence kendini tebrik etmelisin. Serdar. Sana söylemiştim bak. Ya. Çok mutluyum. Serdar, sen de çok teşekkür ederim. Bir an olsun beni yalnız bırakmadın. Bana inandın. Çalı kuşum iyileşecek, kanatlanacak dedin. Kanatlandın işte. <laughs> e ee, hadi, o zaman. Benim hatırıma. Bugün siz de barışın. Ha? Aynen Hanım, Serdar'la aranız bir süredir gergin. Ben çok kızdım Serdar'a sizi üstü için ama... Evet, seninle ilgili konularda biraz fazla hassas. Yani o yüzden gerildik. Ben de çok stresli günler geçiriyorum. E, o zaman Şöyle. Ateş kes. Türkan iyice perişan olmuştur. Ben yanına gitsem mi acaba? Baba, Kartal abi yanında. Zaten çok kötü olsaydı ben onu bırakıp gelmezdim. De işte. Yüzünün hali gözünün önünden gitmiyor. Bu yemeği acaba ertelesek mi? Herkesin modu bu kadar düşükken ne bileyim. Aa yok yok olmaz hayatım çok ayıp olur. Bu saatten sonra vazgeçtik diyemeyiz. Hem zaten biri doktorun biri de arkadaşın. Senin için de değişiklik olur biraz yüzün güler. Ben kapıya bakayım. Ben de açayım ayıp olmasın. İyi akşamlar. Yani yüzsüzlüğün bu kadarı Serdar. Kes sesini. Serdar. Hoş geldin evladım. Hoş buldum. Gel. Teşekkür ederim. Bu da sizin için Nezahat alacağım. Canım benim ne güzel çiçekler. Çok sağ ol teşekkürler. Girsene içeri. İyiymiş çiçekler. Ee, <laughs> Aylin Hanım nerede? Anlamadım. <laughs> Halam Aylin Hanım'ı da çağırmıştı da e, hastaneden birlikte gelirsiniz diye düşünmüştük yemeğe. E, Aylin gelemeyecekmiş bildiğim kadarıyla. Doçentlik sınavına hazırlanıyor. Ya öyle mi Tü? Onu da başka bir vakit ağırlarız o zaman. Hadi yukarı çıkalım yemek hazır. Geç canım, hadi, geç canım. Dün beni mi sana canım? Domates. Ha, gel abi. Hadi bakalım afiyet olsun. Tamam rahatsız olmayın, rahatsız Ha, tamam. Ay abim inşallah deli bozuk bir nevi de soframıza oturtmaz. <laughs> Dönüş Serdar'a börek versene canım. Al canım. Ha, ondan da al. Tamam yeter. Böreği ben yaptım hayatım. Allah koysun. Bakın kim geldi. Herkese iyi akşamlar. Aa. İyi akşamlar. Hoş geldiniz. Hoş bulduk canım. Sizi tanıştırayım, halam. Hoş geldiniz Aylin Hanım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Babamla tanıştınız zaten. Evet. Fatih amcam. İyi. i̇yi akşamlar. İyi akşamlar merhaba. Ee, Serdarı biliyorsun. Gelemeyeceğim demiştiniz. Fikrimi değiştirdim. E ee, hadi buyurun böyle. Fatihçim sen kalksan oradan Serdar Bey'in yanından. Doktor Hanım otursun. <laughs> Girme karı kocanın arasına kara gibi ama. <gülüyor> <gülüyor> Yok. Ee, onlar aynı hastanede çalışıyor, meslektaşlar. Karı koca değiller, sen karıştırmışsın. Yok ayol, neyi karıştıracağım? Bu evli olduğunu Sarı Sultan bile duydu. Sen bilmiyor muydun? ay yoksa siz Serdarla? bu diziyi engelsiz nokta adresinden izleyebilirsiniz.